Hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş bulduk, sağ olun. Sağ olun. Çocuklarımız gelsin böyle, oyuncak var onlara. Çocuklarımız gelsin, bak orada istediği oyuncakları alsın. Şimdi gıda paketimiz var. Bu içinde ihtiyacı var.
Valim sürekli biz hastanedeyiz. Benim üç çocuğum da engelli, ikisini kaybettim.
Tamam.
2 ay oldu yine kaybedeli. Doğalgaz istiyorum, ben yapamıyorum evime.
Doğalgaz yapıyoruz senin evine, tamam. Hemen başlatın bir şey varsa.
Teşekkür ederim.
Üzülme ablam ya, biz yaparız. Devletimiz yanımızda.
Teşekkür ederim.
Araç var mı?
Var.
Araca kadar bıraksınlar ama yine boş göndermeyin. Yardımcı olacağız. Sen nasılsın? Çocuklar nasıl gidiyor hayat? Kaçıncı sınıfsın sen? Sen? Maşallah ya. Allah bağışlasın. Tamam. İsa Bey. Gürgentepe. Hepsini yaptım. Hadi Allah'a emanet olun. Sağ olun. Okuyun, annenize bakın. Anlaştık mı? Söz mü? Gereken yapıyoruz. Merak etmeyin. Geçin. Hadi bakalım.
Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
İlk geldim. Çok heyecanlıyız.
Maşallah ya. Hadi bakalım, sağ ol. Maşallah. Hadi ne?
İyi misiniz?
Buradan değil yani. Buradan değil. Vay be. Ama tanıdım. Bunlar var ya, kim biliyor musunuz bunlar? Ben Ordu'ya geldiğimde ilk gün aile ziyaretleri yapmıştım değil mi? Bir tanesi sendin. Ya gel bak. Tamam.
Bir tane fotoğraf çekelim.
Çekilebiliriz hadi. Bunun adı ne ya?
Ilgın.
Ilgın maşallah ya. Oyuncak aldı mı?
Altı.
He.
Tablet varsa çocukların tablet.
Tamam. Evet. Senin. Tamam mı? Tamam.